Arkadaşlar merhabalar. ArcGIS 3D eğitimi uygulamalı kursumuza hoş geldiniz. Bu eğitimde DEM verilerinin indirilmesi, SAS Planet'ten uydu görüntülerinin indirilmesi, indirilen verilerin projeksiyon tanımı, daha sonra eş yükselti eğrilerinin oluşturulması, TIN verisinin üçgenleme modellemesinin yapılması, daha sonra veri taban modelleme yapabilmemiz için bir veri taban oluşturma, bina, yol, ağaç, direk. Daha sonra ArcScene programının tanıtımı, arayüzünün anlatımı, 3 boyutlu olarak bir kent modellemesi, bir uçuş animasyonu, daha sonra Model Builder ile bir model oluşturup arazi modeli oluşturma, daha sonra dönüşüm işlemleri ve DEM verisinden arkadaşlar koordinatlı ve kodlu nokta üretim, görünürlük analizi, taşkın simülasyon hazırlama, profil çıkarma ve kübaj hesabı konularını işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Kursumuz kaynak olarak hem DEM verisini sizlerle hem de uydu verisini sizlerle sunuyoruz. Uygulama yapabilmemiz için. Her zaman bizlere sorabilirsiniz. Herkese hayırlı günler.